Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi siz kıymetli değerli kardeşlerim için hazırlamış olduğum en etkili dualardan bir tanesini daha yayınlıyorum. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle. Bu Esmaül Hüsna'yı okuyanlar için maddi kapılar ve gayb hazineleri açılır. Bu ismi virt edinerek Cenab-ı Hak'tan herhangi bir konuda dilekte bulunan kimsenin dileği Allah'ın izniyle geri çevrilmez. Maddi kapılar da kendisine açılır ve hayat boyunca işlerinde başarılı olur. Her gün arkadaşlar Ya Fettah Celle Celaluhu diye tam tamına 489 defa zikreden kimsenin gözlerinde manevi perdeler kalkar, kendisine hiçbir zaman zararlı zarar veremez. Bu mübarek isim hürmetine Yüce Allah Celle Celaluhu o kimseye gayb hazinelerini açar. Ya Fettah Celle Celaluhu anlam olarak da arkadaşlar her türlü zorluk ve müşkülleri çözen, maddi manevi bütün kapıları açan, her şeyi hikmetle de açan anlamına gelmekte dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını siz sevgili değerli kardeşlerime nasip eylesin. Hasta kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.